Ya oğlum soğukta da iyiyim, rahatı buradan.
Yo tabii canım, orada da aynı kapalı yer var.
Şimdi
Bizim yumurtalar hazır değil mi?
Ha? He?
Yumurtalar hazır değil mi?
Hazır.
burada hayvan yetiştiriciliği mi yapıyorsunuz?
Ye. Hayır, yetişti işte. Damızlık bir kısmı daha da yani.
Damız, hem damızlığı konuş hem kurbanlığı konuş.
Bunlar buradaki şey olanlar. Kurbanlık var burada şimdi.
De Yelten Musa'ya da vereyim yılda 5-6 de. Sık.
Yani geçi ağırlık
Keçi ağırlıklı herhalde, öyle mi?
Ya bu tavuklar bu şey.
şey damızlık. Kaçta bir yaşında şimdi.
Gel oğlum. Gel gel gel. Koçum köpeği de çek. Köpek de var Mehmet Bey.
Dur. Gel. Gel.
Dursun dursun. Aynen daha güzel görüntüledim şimdi.
Gel.
Ekmek verin ben size. Çek buzağları.
Köpeğin ayağı sakat mı?
Hı hı, ondan getirdik. Ayağı kırılmışlar da değnek bulmuş.
Evet.
Bızağlar.
Buzağlar.
Bunlar bızağı. İçeride taze var. Ta yeni oldu. Onu o yanda kapalı yere koyduk. Bunlar ya ikisi de bu da simenter şey.
Simenta buzağı. Öyle mi?
Kırma bu da o siyahlar var ya.
Aha.
Onlardan.
Hadi bak, arka bir var ya bu.
Gel. Gel bu yanına gel.
Rengi bak diye.
Bu yanına. Bu yanına gel. Heh.
Oğlum kurbanlıklarım sana zemli kurbanlıkları.
Heh.
Güzelmiş hayvanlar ya.
Süt verdiğimiz için.
Bu sakar şeyi güzel besle.
Besliyor zaten.
Sakar iyi besle ha.
Ver. Ver. Gel. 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 Gel.
Neyse.
Burada kaynattı. Bayağı iyileşti gari. Da götüreceğiz.
Gel.
Yok.
Hı.
<laughs>
Bir şuradan.
Elleme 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 dursun.
Dur girebilirsin dur.
Yok yok yok.
He?
Gerek yok.
Tüfeği al da bir iki de av yap.
Biz
Simental bunlar. Gel. İçeride taze var, bızağı çekebileceğiz.
tamam.
Bunlar simental.
Bir de bir
Hemen bir de şu olabilmez.
Olmazsa biz gidelim.
Çiğ olur.
Sonra tohumluk mu şu?
Yüksek. Hı hı. Tohumluk bunun damızlığı buzulacıkla.
Tohum. Şu tohumluk mu erkek şey?
Hı hı, tohumluk, tohum.
Ne bildim tohumluk olduğunu. Oğlum sizin güttüğünüz.
Tabii canım. Tohum. İyi bakarsan.
Kelebek! Kelebek yol açtırmış ya.
Kendi aç.
Helal olsun.
Kendi açtı öyle.
Etti. Biz takıldık, iş ciddi oldu. Sağ olsun Ali Bey şimdi de yollatacağım.
Vardılar, yollarlar. Gidiyorlar abi, her zaman gidiyor. Ben gidemedim vallahi, yalan yok. Geçsem fırın ben de fırın da gidemedim. Yani şey yapmadık. Boş kalıp da işlerimiz sıkışıktı. Yani işler hatta birkaç tane acık bir iş kaldı. Boya kurumadı kış günü. Geç kuruyor.
Abi kışın boya işini bırakacak.
Musa amca arabayı azıcık bir aşağı amcam geçiyor herhalde.
Kışın
Gidemedi.
gelemezse gitmesin ya.
Alıversin geriye.
Yok işte gidemedi.
Dur. Ulan yolunu siktim kere şimdi.
Tamam tamam. Yok mu? Git dışarı al.
Oturmuşlar herhalde.
Sen okula git.
Bekir.
Soyad neydi soyad?
Gavas. Bekir Gavas.
Yavaz.
Gavas.
Ga. G
Giresun'un
Lan Bekir Gavaz.
Gavaz Gavaz. Ha.
Anladım.
Kayseri. Ana sınıfına gidiyor bu. Şu ben yollamadık. 2 gündür gitmeye ayaz diye.
Hava soğuk diye.
Götürüp kendimiz kovup geldiğimizden telaş yapmaz dedik.
Kaç yaşındasın sen güzel kız?
Pazartesi gün kahvaltı sırası bundadı. Götürdük gittik karıştırdık.
6 yaşında mısın? Aferin sana.
Ha denk gelse vereceğim. O acık doğrama bıçağı yani.
He.
Tabii.
Sen onları şey yapmaz ya.
Evet Mehmet Bey, Yelten'in yaşaması bu işte.
Yapamaz.
Yazın çalışacaksın, kışın gayrı yağdı mı? 2 kilo da
Yine çalışın.
Oturacaksın pencerenin.
kestane koyacaksın zobanın başına, zoba kuzin olacak yalnız.
<laughs> Ha.
Kuzine zoba olacak.
Aç bu.
Bu koymuş, dik zoba koymuş bu.
Var var. Kuzunu da var arkada. Hazır patatesler olsa onları ona atıyoruz.
He. Oo iyi.
Bu burada evin içinde normal.
Bu da Mehmet oğlu. Bu şifayı kapmış onlara poz verirken artistler içinde.
<laughs> Zamanın şeysi çobanı.
Evet. Hadi bakalım.
İşte bayanların işi yufkasını yapar.
Ver.
Hı hı.
Tavuğunu yumurtlatır.
Aynen.
Ondan sonra
Yani
Mala bakarım.
hayvanlarına bakar.
Evde yemek.
Bekir de bu arada işten kaçar, davara gider dağa.
sütünü sağar, yoğurt, yoğurdunu öder.
Şeyin Alagey'in filmi gibi.
Yoğurdunu öder. He?
İsmi neydi bayan?
Hatice Hanım.
Hatice.
Hatice Gavaz.
Evet.
Hatice sen kendin konuş kendin.
Gel.
Hadi. Köyde yaptın.
Gel kendin diyeceksin.
Zaten bilmez. Ne uğraşıyorum?
<laughs> Alışkın olmadığı için böyle şeyler yani asla konuşma şeysi stillerini yapamıyoruz. Hep
Mallara baktım.
Başka ne etti?
ya bakıyoruz, yemini veriyoruz işte.
Saman döktüm, yemini samanını verdim. İneği sağdım. Sonra geldim, zobayı yaktım. Yemek yedik.
İşte yani.
Kahvaltıyı da hazırlamışsınız tabii.
Evet, kahvaltı hazırladım.
Tabii bu arada Bekir Efendi de
Ya biz, yok
Çocuğu okula yolladım.
uyuyormuştur kesin.
uyumadık, mala baktık, biz de baktık yani, arabaya bakıyoruz
<laughs>
Okula giden
yani.
Sonra işte
çocuklarınız var tabii ki.
<laughs> Yani çocukları okula gönderdik.
ekmek yedik. Evleri süpürdüm. İşte bulaşıkları yıkayacağım. Başka bir iş.
Şimdi gene mal...
O da yine sığırı uzalamış.
<laughs>
Baktık kimse yok. Orada bir çekim yaptık.
Ne?
Geçtik Durmuş Barbar'ın gelini
Oldu mu? Çektin mi?
He.
mantar posası koymuş.
Tamam, bir tane çek yeter.
Ne?
He.
Azıcık onunla sohbet ettik. Oradan geldik bir babamın mezarına geldik. Sen gidiyor musun lan babanın mezarına?
Gitmemine şuradan bakıyor, öyle bakıyor.
Ne zaman gidiyorsun? Hiç görmüyorsun.
<laughs> Mezarlık yakı sabahı kalktık mı ilk evvel o yanına bakıyor.
Her gün... Olmaz. Bak ben her hafta geliyorum.
Oh.
Ne?
Sen yapacaksın.
Sadece
Sabahleyin bu uyku denen
Yapacak
işi gücü
başına ermiyor ki.
iş.
yani bahane diyorum, mezara geliyorum. Vallahi bak.
Var, yapacak bir şey yok. O da köy yerinde
Sabahleyin bu biraz.
Hanım da diyor ki sen diyor eğer anamı bahane dedi.
yapacağın geldiğim zaman
Oraya gidiyor. Babam var, babam dedim. Sen ne konuşuyorsun?
yine öyle tabii yoklayacağım.
Anam da var, babam da var. Anam yanımızda ama babam öte yanda dedim.
Tabii doğru.
Onu yoklaman ya yani.
Onu da yapıyoruz. Gelip sohbet ediyoruz yani.
Tabii.
Şimdi köyün işi bu.
Biz de bakıyoruz biz de.
Rahmetli kelebekçi ya burada.
Değil mi?
Hiç.
Sen burada yapacağın iş bu
İkisi
Kelebekçi yap.
ahırı bir değiştir. Bu hanımın da bir rahatlasın.
yani modernleştireceğiz yani modernleştireceğiz.
Modernleştirsin.
Yani yapacağız bu işleri bunu.
Sen vurmuşsun alageyik gibi dağlarına kendini. Cüneyt Arkın'ın tüfeği sırtına vurup da geyik avına gittiği gibi bırak geç avını.
Ya oraya da yapacağız diye uğraşıyoruz işte buraya da yapacağız yani bunun
Rahmetli dedem de öyle işte.
Ha.
Sabahleyin bu mala bakma 2-3 gündür kaldırıyor ama zorla.
Kelebekçinin aynısı.
ya
Ha, bakıt.
Satacaksın, atacaksın.
Tabii bakıt mala sabah erkenden.
Gücüne gidiyor. Sabahleyin.
ya bizim işimiz boyacılık.
Olmamış. Olmadı.
Malcılık sonra yapacağız.
Boyacıysa dağlıya davarı bırakacaksın o zaman. Allah Allah.
Bir boyacıyla karın mı doyuyor değil mi?
Bir daha çek bakalım.
Hiç.
Hepsi var.
Yani malcı <laughs> şeysi
<laughs> Mecbur işleyecek. Oğlanlar 2-3 gündür hasta yatıyor zaten.
Ha?
Onlara bir şey seslenmiyoruz.
Mehmet'i görüyorum ben şeyden görüyorum.
Niye çekmedin anlamadım.
Onlar seslenmiyoruz.
Biz de çek var Mehmet öyle bir köşeden al.
Öyle mi?
Remzi abi öyle çeksin. Sen çek ha.
doğru kayıyor benim yeğen var telefonu almış.
Ha. Çek.
Oturmuş bir çuval koymuş altına karda kayıyor artık.
Kayak yapıyor.
Üst yanına ardışlık. Ardışları almış normal kayım şeysi
Olur tabii, ne olmasın.
Bugün ben de
Evet,
yapmış yani.
düşürdüm.
çaylarımızı yudumluyoruz.
İçin. Bugün ben de.
Mehmet Bey, nasıl yayla köy hayatı?
İyi.
Ulan zaten sevmesem köyde yaşamam ki.
Nasıl olacak?
Ya yani bir numara şimdi yukarılara mesela çardaklar vardır bizim davar ağları.
Evet.
Oraya geçeceksin o çok daha yani çekimlerimiz daha şey olur.
Güzel.
Katalım mı?
Daha rahat.
Şimdi dağda davar niye yiyoruz? Ben hiçbir cevap. Evet.
Niye?
Şu anda çalı yiyor.
İç bir daha iç.
Ama çalıyı görebiliyor mu?
Musa abi bir daha iç.
Tabii canım görmem hiç.
İçme bak.
Arbışıyor. Yüksek çalılar var.
Da.
He, onun önünde oldu.
O da olmuş ya.
Ya ne içeyim? Hasta.
Senin ustalığında da var adam. Bir benim işine mi kaldı? Sen ustalığa bitirmedin ki.
Ağam benim ekmeğimin buna. O zaman da Salih Osman'ı Kemal Hanım hasta dedi hele.
Musa.
Ne demedin aga bölerdik dedi. Adam daha ne adam buldu yanına ne duvarı bitirdi. Şimdi duvarım bitmiş olsa toprağımı dağıtsaydım.
Ama işte ben sana yani yani ben sana dedim ya yani para işini onun işi bitire sadece şey etmeyecek.
Vermedi para bir üst tarafa para, duvar ördü. Yok parayı vermem de öbür tarafa bir duvar ördü. O duvarı da şimdi ördü duvara göçmezse bu karla yağmurla.
Evet. Göçmez. Göçmez. Oncasına sağlam örer. Yaptığı işi sağlam yapar da.
Ondan sonra orayı ördü, 300 lira para verdim.
Evet.
Dedim benim işimi yapma. Kesinlikle bırakıyorsun. Hava açık da olsa geçen geldiğinde sen terbiyesiz adamsın dedim.
Evet.
Evet.
2 ay oldu daha benim duvar yarısını örmem işim benim ben.
Doğru.
Ha kelebek, ha bizim yetiş, ha
Geç.
Emek
geç.
Ya abi işim.
kelebek gene yarım koymamıştır canım. Bir perenem var şimdi.
Benim işim
Perdeleri boyamadınız. Onları Mart'ta şimdi babamın senesinde geleceğim.
ben yapacağız da ben onu şey yapacağız da daha
İyi olursa o zaman boyarız. Size boyatmıyorum zaten. Şeye boyatacağım. Neydi öteki?
boyat.
Muharrem'e boyatacağım.
<laughs> Muharrem, ha benim oğlana.
<laughs>
He, Muharrem'e boyatacağım.
Hasta yatıyor bu.
Abi yine biteceğiz de.